Amerika'dan Türkiye'ye sevgiler, saygılar. Şimdi ilkokul, ortaokul, lise, üniversite, eğitim liderliği master'ı, psikolojik danışmanlık master'ı, Amerika'da doktora, postdoktora, yardım doçentlik, doçentlik derken hayatımın 40 yaşındayım. 35 yılı eğitimle geçmiş. Hep akademik, hep akademik, hep akademik dünyada, hep akademik başarıya fokus oldum. Ama şunu fark ettim, şöyle bir geriye dönüp baktığım zaman 40 yıllık hayatımda, 35 yıllık eğitim hayatımda, hayatın o dönüm noktalarında sosyal ve duygusal zeka benim hayatımda hem akademik, hem aile, bireysel, kariyer, mesleki bütün dönüm noktalarında en önemli kilit nokta sosyal ve duygusal zekayı kullanıp o kapıyı aralamak oldu. Şimdi 10 tane bireysel örnek vereceğim. Şimdi zamanımız kısıtlı olduğu için olayın böyle teorik boyutuna değil de hayatımdan gerçekten bunu yaşayarak iliklerimin böyle kılcal damarlarına kadar sosyal ve duygusal zekanın önemini bir baba olarak, eğitimci olarak niçin sosyal duygusal zeka dediğimi size örneklerle açıklamak istiyorum. Şimdi ne güzel ilkokulda birincilik, akademik birincilik, ortaokulda, lisede takdirler, bir anda ateşler içinde yandım. Lisedeyken vücudumun %60'ı 70'i içeride para bozdurmaya gittiğim yerde lokantada patlama oldu. Dükkanda, kolonya dükkanında yanarak kaçtım. Dışarı zor attım kendimi. Ya neyse, yani birden hayatımın en başarılı noktasında yanarak yani ölümle burun buruna geldim. Vücudumun %60-70'i böyle yandı. İşte deri nakilleriyle hayata döndürdüler. Tamamen soldan sağa doğru deri nakli yaptılar. Ama lisede oldu bu olay. Öğretmen lisesinde oldu. Şimdi bakın, akademik değil. Orada eğer ki o yandığım zaman, ölümle burun buruna geldiğim zaman, eğer o an sosyal ve duygusal olarak güçlü olmasaydım, psikolojik olarak güçlü olmasaydım, şu anda bırakın üniversiteyi, liseden dair mezun olamazdım. Çünkü ben liseye gittiğim zaman pantolonumu dahi toplayamıyordum. Yani o zaman arkadaşlar ben böyle kollar yanık böyle duruyorum. Arkadaşlar sağ olsunlar gömleğimi ilikliyor. O zaman yatılı okuldayız, öğretmen lisesindeyiz. Kepirtepe Öğretmen Lisesi. Yani öyle bir dostluklar, arkadaşlıklar, sosyal ve duygusal destek sayesinde hem liseyi bitirdim hem de Boğaziçi'yi kazandım. Şimdi ya inanın ki bitirdiğim kitaplar o zaman işte üniversite sınavına hazırlık, yani Türkiye'de derece yapmak, Trakya'da derece yapmak, bakınca böyle yani Yüzlerce kitap, binlerce, on binlerce soru sormuşum. Benim için akademik başarı en önemli başarıydı. Ama baktım şimdi Boğaziçi'nde yurda girdim. Boğaziçi'nde Güney Meydan'da, çok meşhur Güney Meydan'da Türkiye birincisi arkadaş, isim vermeyeyim, tanıdık bir arkadaş. Türkiye birincisi benim idolüm, yani ben akademik başarılıyım ama o benden çok daha başarılı. Sonra baktım bam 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 kafaya vuruyor çocuk böyle. Yurttayız yani, yurtta kaldığımız yurtta akademik Boğaziçi'nin, Türkiye'nin en başarılı öğrencisi kafaya vuruyor böyle, ona ranzalara vuruyor böyle. Ya dedim arkadaşım ne yapıyorsun? Aşık oldum diyor. Ve aşık olursan git söyle ki ben seni seviyorum de söyleyemiyor. Ya ben dedim böyle Türkiye birincisi olacağıma, böyle Boğaziçi birinci olacağıma, ben sevdiğim insana seni sevemiyorum. Bak sevdiğim insan ben seni sevemiyorum. Bir cümle kuramıyorsam sevgimi, aşkımı ifade edemiyorsam böyle akademik dünyaya, böyle birinciliğe kahrolsun. Ya olaya bakın. Olay bu. Yani birincilikler, onlar hepsi önemli ama sosyal, duygusal olarak sen kendini ifade edemiyorsan kafaları böyle duvara vurursun. Sonra da psikopat gibi söyleyeyim, kızı takip ediyor. Kız en sonunda dekanlığa başvuruyor. Gidiyor disiplin cezası aldı. Görün yani. Neden sosyal duygusal zeka? 3. Aynen. Sonra ben Boğaziçi'ni birincilikle bitirdim. Bölümü birincilikle bitirdim. Çok iyi bilim sınavım iyi, İngilizcem iyi, projelerim var. Çok başarılı bir öğrenciydim Boğaziçi'nde. Son dakikada şey geldi, mektup geldi, şeyimiz kapandı. Doktor Yavuz, sizin program kapandı, master programı. Dekan beni çağırdı, Boğaziçi dekanı. Yani Olcay, yani senin araştırma görevliliğin oldu ama master'ın kapandığı için açıkta kaldın. Yani sonra 10 tane yere başvurdum. Yani ben Boğaziçi birincisiyim, bilim sınavı her şeyim yüksek. Ben de Türkiye'm diye bayram. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak sadece master yapmak istiyorum. Yani benim en doğal vatandaşlık hakkım. Ekmek gibi, su gibi. Neyse. Yani o anda elimde birinci akademik başarı var ama çok büyük tokat yedim. Yani birden programım kapandı. 10 tane yere başvurdum Türkiye'de. Tabii o zaman çok ağladım, çok üzüldüm. Yani birinci olduğum halde hak ettiğim, yani bakıyorsunuz ben o programı girerim diyorsunuz. O master programında ben şartları sağlıyorum diyorsunuz ama olmadı. Ret aldım. Ona yakın yerden ret aldım. Sonra bakın yani orada sosyal duygusu olarak ne kadar gözyaşı döktüğüm, ne kadar üzüldüğüm tarifi yok. Ama ya bırakacaksınız veya o zaman ne yapmam gerekiyor? İşte o zaman hocamın Enver Hocam dediği gibi Alaska'ya. Yani bu işi sosyal duygusu olarak güçlü olduğunuz zaman Yani 10 tane yerden de kabul alsanız, 100 tane kapı da şey yapsanız, siz sosyal duygusu olarak psikolojik olarak sağlamsanız o size o tokat, o kapanan kapılar, zorbalıklar sizi daha dimdik ayağa kaldırıyor. O zaman ya madem böyle bana burada kapılar kapandı, ben de Alaska'ya gittim. Buradan 2 yıl boyunca Alaska'da balık ayıkladım, tuvalet temizledim, masa, yani garsonluk yaptım ama sonuçta hayalim, istediğim New York'ta psikolojik danışmanlık, rehberlik alanında birincilikle tamamlamak nasip oldu. Yani sonra bakın onlar daha bitmedi. Evlilik. Yani evlilik, yani hiçbir eş, hiçbir anne baba, kimse diplomaya bakıp da mutlu evlilik yapamaz. Yani not ortalama sınavlar, mutlu evlilik şu anda yani yaklaşık 15 yıllık evliyim. Yani sosyal duygusal olarak sağlam olunmasa bu hiçbir evliliği ayakta tutmak çok zor. Gerçekten 3 tane şu anda çocuğum var. Akademik başarıları önemli ama sosyal duygusal olarak çocukların güçlü olması o kadar daha çok önemli ki. Yani hem okulda, hem kariyerde, hem meslekte, hem ailede sosyal, duygusal beceri olmadan olmuyor. Bakın size çok ufak bir örnek. Yaklaşık 20 tane burada doktor Türkiye'den, Boğaziçi, ODTÜ, ta en iyi üniversitelerden doktora biten 20 kişi var. Ben doktora bitirdikten sonra NYU'da, New York Üniversitesi'nde Applied Psychology'de o alanda şey aldım. Kabul aldım. Orada hocalığa başladım NYU'da. Ya arkadaşlar dedi, nasıl NYU'ya nasıl kabul aldın? Onların notları benden daha yüksek. Bakın akademik herkes 20 tane Türkiye'nin en iyi akademisyenleri diyelim. Doktorasını bitirmiş. Onlar da şu alamadı. Ben en iyi yerden nasıl mesela kabul aldım? Herkes akademik, herkes de var. Ya bakın Türkiye'de 20 milyon öğrenci var. Amerika'da 60 milyon, 70 milyon öğrenci var. Herkes iyi. Herkesin not ortalaması var. Herkesin transkribi var. Akademik artık herkesin akademi var. Herkesin sınav sonuçları var. Ama bakın ben doktorumu bitirdikten sonra bana emeği geçen herkese ben şöyle bir iki cümle e-maille ben doktoramı kariyer rehberliğinde bitirdim. Bana emeğiniz için teşekkür ederim yazdım. Böyle yaklaşık bunu yani iki cümleyi böyle bir 50 tane hocama bana emeği geçen herkese gönderdim. Bir tanesi New York'tan ya Yavuz dedi bizde tam kariyer şeyi için açık var. Bize gelip anlatır mısın? Bakın bir e-mail, sosyal bak, sosyal zeka, sosyal iletişim. Orada benim yani harcadığım emek bir dakika bile 30 saniyede bir gönderdiğim e-mail bana 3 yıl boyunca oradan ben kariyer rehber dersi anlattım ve çok iyi para da kazandım, tecrübe de kazandım ve sonra da doçentlik yolları açılmış oldu. Yani bakın sosyal, orada bir teşekkür etmek, teşekkür etmek ne kadar insana o kadar yani binlerce belki milyonlarca insan içinden sizi ön plana çıkarabiliyor.
Sonra mesela şeye başladık. Yani Harlem gibi burada özellikle siyahi öğrencilerin olduğu yer çok böyle zorlu, böyle çetin bir okul ortamı. Diyorum ki ben Boğaziçi'nin yani master'ım, doktoram var. Ben çok iyi eğitimcilik yaparım. Öğrenciye diyorsun ki otur, sit down diyorsun. You sit down diyor. Allah Allah. Ya diyorum please be quiet diyorum. You be quiet diyor. Sen sus diyor. Oturuyorum, sen otur diyor. Allah'ım dedim, ne olacak böyle halimiz? Yani bakın Boğaziçi'nde sınıf yönetimi dersim A. Master'ım, doktoram var. Bütün sınavlarım A ama orada bakın öğrenciler bana öyle bir ders verdi ki Doktor Yavuz dedi, senin akademik başarın, sertifikaların sıfır. Sen bizim güvenimizi, sevgimizi kazanmadığın sürece, bizimle iletişim kurmadığın sürece biz seni, sınıfta tek beyaz benim. Hepsi siyahi. Gencim. Oraya gidiyorsunuz. Sana niye saygı duyuyorsunlar? Senin diplomana saygı duymazlar. Orada önemli olan ben anladığım eğitimci insan, eğitimciler, anneler, babalar öyle saygı beklemeyecek, saygıyı kazanacak. Saygı ve sevgi kazanmak için de bunun da en önemli faktörü gerçekten sosyal ve duygusal zekadan geçiyor. Şimdi bir tane daha ufak bir anekdot vereyim. Hayatımın o sosyal duygusal zeka ve gelişimin önemini. Çok iyi bir alanda şeye başladım. Akademisyenlik projesine başladım. Çok böyle üniversite ismini vermeyeyim. Akademisyona girdim. Selam vermiyor. Oradaki kişi en tecrübeli proje koordinatörü. Niye? Çünkü ben orada genç, Müslüman, onlara da bir tip değil. Yani burada bakanlığın liderlik yetişim, eğitim hukuku alanında yani Amerika'daki liderlerin en üst tabakada Amerikan eğitim liderlerinin politika geliştirildiği yerde yani hiç o şeylere uymuyorum. Yani genç, Müslüman, Türk çocuk onların gözünde. Onların tabii tecrübeleri var. 60-70 yaşlarında yılların tecrübeleri var. Bana selam vermediler. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yazıyorum bana hangi gün ne kadar selam vermedi. Resmen ayrımcılık yapılıyor, tamam mı? Yani orada dışlanıyorsunuz. Belki kültürünüzden, belki aksanınızdan. Ama daha sonra ben o kişi odamda geçiyor böyle, gidiyor, durduruyorum. Can diyorum, çıkıyor musun? Çıkıyorum. İyi akşamlar. Sabah geliyor böyle selam vermeye gidiyor. Durduruyorum. Hoş geldin Can, nasılsın? Nerede proje var? Onu yanına gidip ya böyle proje var, ortak yapalım ya. Sözün özü böyle aramızda bir 5-6 ay boyunca ayrımcılık, her türlü Zorbalık yapmaya çalıştılar, dışlamaya çalıştılar ama orada eğer ki ben duygularımı ifade etmeyi beceremeseydim, kontrol etmeseydim büyük ihtimal orada çok büyük bir kavga çıkacaktı ve ben orada büyük ihtimal o projeyi tamamlayamayacaktım. Ama sonuçta bu 5-6 ay süresince ben elimden geldiği kadar sosyal ve duygusal duygularıma hakim olmayı, ifade etmeye çalıştım. Ve en sonunda o bana selam vermeyen, beni dışlayan kişi benim doçentliğim için en önemli, en büyük desteği veren, referans mektubunu veren kişi de o oldu. Yani sözün özü bizler hayatımızda, yani şöyle baktığımız zaman Türk gençleri gerçekten pırıl pırıl öğrenciler, çocukların hepsi pırıl pırıl aslında baktığımız zaman. Herkes akademik, akademik, akademik diyoruz da eğer ki gerçek mutluluk, gerçek başarı sosyal ve duygusal zekadan geçiyor. Peki nedir hocam? Çok yani bu sosyal duygusal zekayı bize en kısa, en öz şekilde nasıl anlatırım derseniz bir, öz farkındalık. Herkes, çocuklarımız sevgisini, mutluluğunu, kızgınlığını bir. Herkes öz farkındalık üzerine çocuklarımıza fırsat tanımamız gerekiyor. İki, kendimizi ifade etmek. Sevgimizi, heyecanımızı anlamak, anladıktan sonra ifade etmek. Üç, her şey biz değil, karşı tarafındaki sosyal farkındalık. Dört, iletişim becerisi. Beş de veriye dayalı etik karar verme modeli. Şimdi son 2 dakikamda onu üzerinden geçeceğim. Şimdi sosyal duygusalın 5 boyutu var. Birincisi öz farkındalık, kendimizi, duygularımızı anlamak. İkincisi ifade etmek. Üç, karşı tarafın duygularını anlamak. Dört, iletişim becerileri. Beş de etik karar verme modeli. Biz okullarımızda, ailemizde etik karar verme modelini uygulamamız gerekiyor. Bir, nedir bu model, nedir bu etik karar verme? Bir, önce hayatımızda gerçek verileri ve varsayımları toplamamız, veriye göre, gerçeklere göre hareket etmemiz gerekiyor. Ve olayın, problemin, etik sorunun hem akademik hem bireysel, sosyal olarak tanımlamak gerekiyor. Ve etik olarak karar vermek için bizim kanunu, kuralları bilmemiz gerekiyor. Dört, bizim kararımızdan kimler nasıl etkilenecek onları anlamamız gerekiyor. Etkileşim yaptığımız kişilerin sosyal, kültürel, kronolojik yapısını bilmemiz gerekiyor.
Ahlaki ilgi, moral principle, moral principle. Ya atamız Mustafa Kemal Atatürk 100 yıl önce bu moral principle dediğimizde biliyor musun? Moral principle, moral principle uygulamak fikri hür, vicdani hür, irfani hür. Yani kimsenin boyunduruğunun altına girmeden moral principle var ya, moral principle, ahlaki değerleri uygulamak. Atamızın dediği gibi fikri hür, irfani hür, vicdani hür nesiller olmak. Kimsenin boyunduruğu altına girmeden bu kararları uygulamak ve çok fazla seçenek var, çok fazla karar var. Bu kararları genel olarak hepsini incelemek ve değerlendirmek, uygulamadan önce uzmanlarla danışmak, onlardan yardım istemek ve kararımızı şeffaf bir şekilde uygulamak. Yani bakın bu 11 aşamaya kadar geldik. Şeffaf şekilde uyguladıktan sonra uzun vadede ve kısa vadede geri bildirimler almak, yani bizim davranışlarımız, bir karar verdik ama bunun etkisi nedir? Bu geri bildirimde alıp yaptığımız kararları, davranışları doğruysa devam etmek, yanlışlık, eksiklik varsa da onları düzeltmek, onları daha iyi hale getirmek gerekiyor. Yani kısacası arkadaşlar hem okullarımızda hem evlerimizde bizim öz farkındalık, öz yönetim yani kendimizi ifade etme, sosyal farkındalık, iletişim, etkili iletişim ve etik karar verme modeli. Etik karar verme modeli de veriye, gerçeklere, kanuna, sosyal adalete, fırsat eşitliğine ve uzmanlarla danışarak, konuşarak işbirliği içerisinde karar vermek ve kararımızı kontrol etmekten geçiyor. Tekrardan nazik davetinizden dolayı teşekkür ediyorum. Amerika'dan Türkiye'ye tekrardan sevgiler, saygılar, mutlu ve umutlu kalın. Ve sorumuzu da Emine Hanım, hocam siz sorabilirsiniz.
Siz de sorabilirsiniz hocam. Teşekkür ederiz paylaşımınız için. Evlerinizde, okullarımızda, çocuklarımıza sosyal ve duygusal gelişim becerilerini nasıl öğretebiliriz? Sorumuz bu değil mi hocam? Yanlış söylemedim.
Evet.
Tamam.
Sonuçta hep akademik, akademik, akademik çocukları at yarışı gibi böyle not ortalaması GPA'ye göre, sınav sonuçlarına göre biz odaklanıyoruz, onu teşvik ediyoruz ama aslında olması gereken, bakın şu anda ciddi sosyal ve duygusal müfredat. Yani Amerika'da, Avrupa'da en çok verilen eğitim, eğitimcilere, öğrencilere sosyal duygusal eğitimler. Biz bunları çocuklarımıza hem okulda hem evde hem toplum olarak nasıl kazandırabiliriz? Bu beceri bunlar. Yani bunlar anne karnından doğmuyor.
Hı hı.
Bunların hepsi beceri. Bunlar çocuklarımıza kazandırılması gerekiyor. Biz bunu konuşmamız gerekiyor. Arkadaşlar 7 kaç dakika var? 7 Dakikalar var sanırsam.
7 dakika. Şimdi Olcay hocamızın sorusuyla 7 dakikalık odalara dağılacağız.
Evet.
Odalarda ilk önce herkes kendini tanıtabilir. Ondan sonra da soruya cevap arayabilir. Herkes şu soruya cevap arıyor. Evlerimizde, okullarımızda çocuklarımıza sosyal ve duygusal gelişim becerilerini nasıl öğretebiliriz, nasıl geliştirebiliriz? Bununla ilgili paylaşımlarda bulunmanızı istiyoruz. Şimdi odalara dağılacağız. Görüşmek üzere 7 dakika sonra.